Arkadaşlar.
Merhaba, ben Nisa.
Ben Zeynep. Bugün sizlerle birlikte e, kaçış oyunu oynuyoruz.
Bence bu daha çok parkur gibi ama bilmiyorum. Bu arada karakterlerin takla atması da çok güzel geldi.
Evet, çok güzel hopluyor.
Aynen, takla çok güzel.
Sen ikiye geçmişsin, ben birdeyim.
Bu oyunun özelliği. Bu oyunun özelliği bu arada arkadaşlar.
Bence de. Hmm, yumurtalardan geçelim.
Yani biz e, Roblox karakterinden bir şey yapmadık ve bu arada ben çanta almıştım. Bildiğiniz üzere. Şu anda sırtımda zaten. Roblox'ta. Onun yani öyle videolarında gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hatta çekeceğim bu videoyu.
Bu salam mı, sucuk mu belli olmayan bir şey.
Çekmeyi düşünüyoruz. Evet. Bu arada alarmı ötmeye başladım. Bazen ötüyor, bazen ötmüyor. O yüzden ses geliyorsa çok özür diliyorum.
Ben sesini duymuyorum Nisa. Ama arkadaşlarımız duyar mı bilmiyorum.
O zaman sıkıntı yok. Videoda da sesi belli olmuyordur diye düşünüyorum. Oluyorsa da çok özür diliyorum ama yapacak
Bende de makine sesi olabilir. Elektrik süpürge sesi. Eğer sesi geliyorsa çok özür dilerim.
ben duyuyorum. Ben de onu duymuyorum işte. Bu arada görüntülü konuştuğumuz için sesim kesik kesik geliyorsa özür diliyorum. Videoyu şu anda Zeynep çekiyor.
Evet, ben çekiyorum.
Ve bu arada karakterlerinizi karıştırıyorsanız benim sırtımda çanta var ve arkadaşlar e, kıyafetim siyah.
Fare.
Onu da söylemiş olayım.
Bir de omzunda fare var.
Karakter karıştırıyorum.
Sen burayı geçemiyorsun Nisa.
Evet, geçemiyorum pipetlerden. Bir de karakter zıplayınca biraz daha zor mu oluyor sanki?
Bunu...
Zor olması açısından mı yoksa? Bu arada ben geçtim Zeynep. Seni bekliyorum. Bu arada hızlı olmaya çalışıyorum çünkü video çok uzun olmasını istiyorum. Parkur ya da kaç oyunu bitirmek istiyorum.
Arkadaşlar sizin karantina günleriniz nasıl geçiyor? Onu da aşağı yorumlara yazın.
Evet. Ve bu arada ben sadece Türk diye bir oyun biliyorum. Tam ismi onu hatırlamıyorum ama öyle bir oyun vardı. Öyle oyunları da oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ya da Ateş ve Su gibi oyunları da oynayabiliriz Roblox dışı online oyunları. Ve online oyunları e, yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü biz bulamıyoruz. Benim bulduğum sadece iki tane online oyun var. O yüzden lütfen siz de yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet, ben hala e, kaçıncı bölümdeyim? Sekizdeyim. Yok. Yedideyim.
Ben yok, sen yedidesin, ben sekizdeyim.
Yedinci. Evet.
Sekizinci yıldayım. Ee, hadi Zeynep. Bu arada köfte midir nedir anlamadığım bir şeyler var şurada bak.
Bence o kek. Pankek.
Olabilir. Ama top şeklinde ya. Misket köftesi mi dedim? Acaba?
Hii, tam sondaydım. Tam bir tane mi iki tane mi ne kaldı?
Bu arada benim sesim kesik kesik geliyor mu? Senin sesin e, şu anda kesik kesik geliyor.
Ee, senin sesin kesik kesik gelmiyor. Belki de benim biraz bağırmam gerek senin duyman için.
Yani bazen anlamıyorum. O yüzden bir şey sorduğunda da cevap veremiyor olabilirim.
Ben neden en baştan ölüyorum?
Mesela şu anda anlamadım.
E, kısık sesle söyledim çünkü. Ben neden ölüyorum en başta hep dedim. Onu da söyleyeyim.
Ben geçtim, orada dokuzuncu level'dayım.
Bir tane erkek var.
Zeynep de
Var ya, o erkeğe sinir oldum.
Arkadaşlar bu arada yere düşünce kafamız falan beyaza dönüşüyor. Onu anlamadım. Gerçekten onu anlamış değilim. Niye ölünce kafamız beyaz oluyor?
Soruyorum acaba.
Bu arada Roblox'ta oyun yapmayı biliyor musun? Ben oyun yapmak istiyorum.
Ben de ama yapamıyorum.
Gerçekten merak ediyorum, Roblox'ta oyun yapıyor mu? Ya da nasıl yapıyor arkadaşlar? Biliyorsanız yorumlara lütfen yazın.
Bence öyle bir şey yoktur. Bence öyle bir şey yoktur Nisa.
Roblox yapımcısı mı yapıyor acaba?
Ben bence Roblox yapımcısı yapıyordur. Çünkü e, şey nasıl desem yani. Ben olsaydım Roblox yapımcısı.
Ben bakalım nasıl yapacak? Yani ben de onu düşünüyorum ama bilmiyorum, merak ettim. Ve hep bunu düşünmüşümdür ve yapmak istemişim.
Ama e, bilmiyorum.
İnsan İnsan yapmak istiyor ama yapamıyor.
Aynen. Bu arada ben patateslere geçtim. Yok, bunlar patates. Kaşar da olabilir. Tam bir fikrim yok. Bu arada Zeynep, patateslerden sonra pizzanın üstünde oluyorsun ve pizzanın üstünde olunca da patateslerden geçmen. Ben de baştan başlamak istedim arkadaşlar Zeynep'le beraber. Şimdi ben sana yolu göstereyim mi? Gel buradan.
Patateslerden ben yandım mı?
Bilmiyorum ki. Şimdi aa, senin yüzünden. Domatesten salam gibi şeyler falan geçiyorum. Ve bence yeşil şeyler biber.
Bence de.
Fasulye sanmıştım ama biber gibi daha çok.
Ya biz bence patateslerden gideceğiz.
Bence Zeynep bunu biz yapıp da gelelim çünkü video çok uzun sürecek. Videoyu durdurup yapıp başlatalım videoyu tekrar.
Tamam. Arkadaşlar biz bunu yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar yapıp geldik. Şimdi de ağzına gireceğiz.
Az kalsın düşüyordum.
Ben ağzına girdim ve beni bir yere ışınladı.
Evet. Ağzımdayım. Ay, insan yemeği. İnanmıyorum. Bu arada on beşinci level'dayım ben. Zeynep de on dördüncü level'da. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar bu arada video uzun mu sizce, kısa mı? Yani genel olarak videolarım uzun mu oluyor, kısa mı oluyor, yorumlara yazın. Ona göre kısaltalım ya da daha uzun olsun videolarımız. Bu arada şu anda kaç dakika oldu Zeynep?
sekiz dakika oldu. Daha birisi yirmi ikinci. Sofla bilmem kaç bilmem kaç. O yirmi ikide. Ben çabuk olmaya çalışıyorum. Bir de tabletime bir de tabletime bildirimler geliyor.
Ben geçtim şu an.
Eğer bildirim sesi geliyorsa
Evet, seslerden dolayı özür diliyoruz.
özür diliyoruz.
Zeynep bu arada ben kemikleri de geçtim.
Hmm.
Zeynep kemiklerin hep ucundan geç. Öyle oluyor bak buradan.
Tamam. yirmi ikide bitiyor herhalde.
Galiba bitiyor. Çünkü arkadaşım çıktı.
Hmm.
Bitiyorsa iyi. Bence iyi.
Nisa üstündeydim. Neden zıplıyorsun?
Ne? Sesin anlaşılmadı da.
Üstündeydim. Neden zıplıyorsun?
Nereden? Ne?
Bir şey yok.
Evet arkadaşlar. Şu anda bizim zorlanacağımız bir yere geldik. Şu sarıyı almamız gerekiyor. Zıplayacağız buradan buraya. Aslında çok da uzun değil bu.
Şimdi
Yapabilir miyiz bilmiyorum.
evet bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Şimdi İşte bunda da ben şunu sevmiyorum. Böyle duramıyorsun ya. İstediğin yerde duramıyorsun. O yüzden olmuyor. Değil mi? Aa, ben çoktan öldüm. Ben neden hep ölüyorum? Burayı geçemiyorum. Kesin arkadaşımız da buraya geçemedi de çıktı. Sinir oldum. Ya of, hayır ya. Yanlış yere gideceğim. Gittiğim için öldüm.
Bu arada ses geliyorsa özür diliyorum. Makine sesi falan geliyor. Yani.
Benim de geliyorsa özür dilerim. Annem evi çekiyor. O yüzden ses gelebilir hemen hemen.
Evet.
Teyzem de mi evi çekiyor Nisa?
Evet. Annemle teyzem bir anda ikisi birden ev süpürmeye başladı.
Geçilmiyor ya. Arkadaşlar siz hiç buraları geçtiniz mi? Birçoğunuz geçmiştir.
Benim şu an az kaldı gibi.
Kaçtasın?
Aa, bitti galiba. Bir tane kaldı hadi. Başarabilirim mi? Şu an yedideyim.
Ben değilim.
Sen on dokuzuncu level'dasın.
Arkadaşlar.
Hasan yirmi birdeyim. Çünkü bir. Seni bekliyorum Zeynep. İstersen bu uzun sürecekse bence sen yapıp gel.
Tamam.
Video uzun sürmesin.
O zaman ben bunu yapıp geliyorum. Arkadaşlar yaptım ve geldim. Şu anda kemiklerin üzerinden.
İnşallah video yarımda kalmaz çünkü gerçekten şarjım az kaldı.
Arkadaşlar ben de geliyorum Nisa'nın yanına. Nisa kaçtasın?
Ben de yirmi ikideydim ve şu anda ben yanlışlıkla bir yere bastım ve başka bir e, parkur ya da kaçış oyununa giriliyor şu anda. Galiba berberden kaçışa girdim yanlışlıkla ya da doktordan kaçışa girdim yanlışlıkla arkadaşlar.
Nisa ben geriye gittim.
Zeynep o zaman ne yapalım?
Geldim yanına.
Ee, videoyu ayrı mı bitireceğiz?
Kaçtasın yemek? Ee, kaçtasın?
Zeynep ben yanlışlıkla başka bir oyuna girdim.
Dur ben de.
Elim geldi yanlışlıkla.
Tamam arkadaşlar o zaman bitiriyorum. Ee, ee,
Ay Zeynep şey, sen de doktordan kaçışa girsene. Beraber doktordan kaçışın başlangıcında videomuzu bitirelim bence.
tamam sonra da doktor e, şeyden kaçışa girelim. E, Nisa sen parkurdasın şu anda biliyorsun değil mi?
Yo, ben parkurda değilim şu an.
O zaman ben Roblox'tan çıkıp yeniden gireyim. Çünkü bazenleri böyle hatalar olabiliyor. Arkadaşlarımıza da oyunu, oyunumu göstermiş olayım. Roblox var, silah oyunu var, Zombie Tsunami var. Bir tane oyun var. Model tasarım var. Su ateş var. Bu var, bu var işte. Bu oyunlar var. İstediğinizi yükleyebilirsiniz. Roblox'a yeniden giriyorum. Girdim.
Doktordan kaçış oynayalım mı? Aman bu girdiğini oynayalım bu videodan sonra, tamam mı? Nisa.
Tamam.
Bunu da yarın atarız.
Bu videonun bitirişini burada bitiriyoruz ve bunu kapattıktan sonra başka bir videoda bunu oynuyoruz arkadaşlar.
Bir dakika. Görüşürüz. Nisa bir dakika ben bir gireyim. on beş dakika olmuş. Bitirelim bence. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın.
Bence de bildirimleri de açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız bu arada arkadaşlar tüm videolarımızdan haberdar olabiliyorsunuz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.